Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mebbis belletmenlik girişi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. E-personel modülü, ilgili personel, sol menü görev bilgileri, belletmen görevlendirme bilgilerinden buradan belletmenlik girişini kolaylıkla gerçekleştirebilir, işleminizi halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.